Böyle
Yani
Atatürk'ü de mumlayan şeydi değil mi? Bunlar Ruslardı.
Atatürk mumyalanmadı.
iki
Bu mumya derken canlı mumyadan bahsediyorum. Mısır firavunları gibi.
Hayır.
Evet.
Bu mükemmel bir teknoloji o gördüğünüz. Mükemmel bir teknoloji.
Yendik yanlışlıkla.
Neredeyse canlısın, kalk uyan diyeceğiz geliyor.
Emre abi yanlışlıkla yendik.
Sadece başı ama değil mi?
Mısır piramitleri gibi,
Yok yok, vücut da var.
Vücudu mu?
Hı.
Bir sonraki yapacağım.
Ya değil.
firavunlar gibi değil yani. Hani onlar bandaj bandaj çekiyorlar. Bir şey yapıyor.
Yok, bu öyle değil. Bu Rusya'nın geliştirdiği büyük bir teknoloji.
Ya sanki sprey sıkmışsın, dondurmuşsun gibi kaptı.
Ha, öyle bir şey bu. Bu çok güzel bir teknoloji bu.
Altı tane daha bina.
Şaşılacak bir teknoloji. Adam ne kadar canlı, farkında mısınız?
Evet evet hala öyle bak elleri falan da öyle.
Ve şu anda da öyle.
Bak.
Şu anda git şeyde e, müzesi var bunun.
Bak.
Lenin müzesi var. Bunu seyrediyorsun şu anda. Bunu seyrediyorsun şu anda.
Atatürk de mi böyle?
Yok, Atatürk hiç alakası yok.
Atatürk'ü mumyalı biliyordum ben. Rusya'dan geldi mumyaladılar.
Atatürk mumyalandı mı? Hayır.
E kardeşim
Hayır hayır.
Atatürk toprağa
biriksin.
Cesedi çalınmasın diye önlemler
karıştı.
Şey yapmayacak.
aldılar.
Koyma
Toprağa karıştı.
yetmiş metre altında.
Ama toprağa karıştı yani.
Çelenk konan yerin.
Cesedi
Ya.
Atatürk'ü çok uzun süre defnetmeden bekleten İsmet İnönü.
Biriksin.
Ha?
Biliyorsunuz değil mi onu?
İsmet İnönü, evet.
Yani uzun süre şeyde kalıyor o. Ne diyorlar ona? Musalla taşına.
Bak bak koy.
Hı hı. Yani şöyle, Atatürk top arabasına kondu.
Evet, o arabada kalıyor.
Yeri e, daha yapılmamıştı Anıtkabir falan. Yapılma üzereydi. Avusturyalı mimarlar geldiler. E, önce Yunanlı tipinde yaptılar. Böyle şeyli, şöyle böyle. E, yuvarlak sütunlar. Hemen millet karşı koydu. Öyle yapılmayacak. Dikdörtgen yapılacak sütunlar ve şey çatı konmayacak. Partenon var ya Atina'da.
Evet.
Hmm.
Çatılı matılı. Onlar olmayacak dediler. Böyle bir kendimize özgü bir şey yapmış, yapmaya çalıştık. Fakat çok melez. Çok kötü. Ne o öyle ya? Gözümüz alıştı ama o doğru bir şey değil. Çok güzel bir şey yapabilirdik orada, değil mi? Mimara yaptırabilirdik. Adam Avusturya'dan geldi, bunu yaptı. Şimdi e, telif hakkı diye bir şey var. Mesela diyoruz ki Aslanlı Yol'u şöyle alsak, hayır yasak. Biliyor muydunuz? Yasak. Anlaşma yapılmış. O telif hakkı. Mesela şeyi uzatamazsın. E, Amerika'daki e, özgürlük anıtı var ya.
Kafadan aşağı şey bu.
Evet.
Freedom Monument falan filan. O.
Evet.
Uzatamıyorsun veya bir şurası şöyle değiştir diyemiyorsun. O Eiffel'de bir adama ait o.
Heh.
Ha, kalıyor orada.
Onun sabit o.
Aslına sadık kalmalı.
Sabit.
İzmir Saat Kulesi'ni yapan da aynı kişi.
Falan. Aynı. Bunlar güzel şeyler. Yani bir insanlara sanata saygı duymak güzel bir şey. Sanatın şeyi yoktur. Kimliği yoktur. Yani barok da olur, rokoko da olur, anladın mı? Müzik gibi yani.
Evet.
Hepsi olur. Hepsi bizim değil mi? Biz değil miyiz hepsi?
Evet.
Ben, şimdi sen beni internasyonel kozmopolit olmakta suçlayamazsın ki.
Aynen.
Öyle bir şey yok. Beğendiğim müziği dinlerim.
Evet.
Öyle mi? Dinlerim.
Tabii insanlığa ait bir sanat.
Be evet. Beğendiğim tarzda mesela ben naturalist çalışırım. Şeyleri sevmem pek. Ekspresyonistleri falan filan sevmem. Ya benim müzik ta- şey müziktir, resim tarzım bu yani. Çok natüreldir bende.
Abi bak bak.
Şeyler. Yani gözlüğüme bir şey düşmüşse orada şey gözlüğe düşen gölge görüntünün de resmini çiziyorsun.
Evet.
Öbürü pat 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 yapıştırıyor bir şeyler yapıştırıyor. Tamam, onlar da güzel. Her şey güzel. Ama benim tarzım bu. Fakat naturalist insanların bir tabloyu iki yılda, üç yılda bir yapmaları lazım. Hem de şu kadar bir tabloyu. Bir de ben büyük diyorum. Büyük çalışmıyorum. Naturalist akım da ayırt edemezsin.
Şunu bu.
Bu fotoğraf diye yemin edebilirsin yani.
Emre abi yapar mısın? Ha bir ve bir orada başka ne yapacak?
Fotoğrafın olmadığı dönemlerde. Ben bir yaptım, iki yaptım, üç yaptım, satanasın dedim ya. Verdim, vallahi kurtuldum hepsini. Şafak Tavkul'a verdim, kurtuldum. Naturalist çalışıyorum ben çünkü. Natürelim ben. <coughs> Öbürü şöyle bir kafa çiziyor. Böyle bir göz koyuyor yarım yamalak şöyle. Burada bir dil var burada. Ne bu? Kübik resim. Yapmayın ya. Yapmayın bunu.
Değil mi?
Bana yapmayın bunu.
Resim mi yani?
Resim mi ya? Resim mi ya? Kendimi kutlarım yani. Çok zor bir şey yapıyor. Bak birkaç naturalist resim bulsanıza. Rembrandt'tan falan yani. Bulun. Bak hayret, benim tarzım işte bu.
Seni göremiyorum sen göremiyorum.
Gölge oyunlarına, kahverengiye, sarı özel bir şey vardır.
Ya bağırır mısın? Aldı başta gidiyor ya.
Pastel sarı vardır orada. Onu karıştırırım. Beyazı karıştırırım. <coughs>
Hayır, yapalım gelsin.
Natural.
Şöyle bir şey çıktı kaptan.
Bu natürel değil. Bakayım. Bir daha bakayım. Değil. Evet, natürel tabii. Fakat mesela şey, bundan ziyade güzel bir şeyler var. Mesela
E bu tek tek gider ki.
ee,
E çok az çok az götürür.
anatomi dersi yazsan oraya.
Tabii öyle.
Klasik resimlerde ya da natürel resimde, naturalistlerde ya da
Klasik resimden anatomi diyeyim kaptan.
naturistlerde
Ne?
Anatomi.
anatomi dersi. Buldun mu?
Orada.
Yok. Bunlar da güzel. Bunlar da güzel ama ben şey istiyorum.
Şöyle bir şey çıktı.
Ne çıktı? O da değil.
Yağlı boya ya bizim aradığımız.
Yağlı boya bakalım.
Yağlı boya yazın.
Yani şur, şurada yağlı boya var ama
Ya bari bir tane koyayım.
Bu, bunlar benziyor değil.
pastel bu. Dur, yağlı boya.
Naturalist değil. Benim anlattığımda insanın gözlerinin bakışlarının resmi var biliyor musun? Şöyle bakıyor. üç D'de baktıramıyorlar insanlara biliyorsun. üç D şeyler var ya, resim şeyler var,
Hmm.
Aa, evet.
filmler var.
Bir tane daha yapayım.
Her şeyi çiziyor fakat canlı bakamıyor gözler.
Tek tek arada.
Benim hassasiyetim gözde.
Hı.
Gözleri konuşturuyorum. Buldun mu?
Çünkü bir iki arada da verdim.
Bu anatomi olacak insan da.
Anatomi dersi çıktı mı? Bu anatomi dersin yanlış anladı.
Çıktı eski şeklinde.
Ben ismini verdim şeyin, tablonun.
Hmm.
Ana,
Ha öyle mi?
Hı.
Ha.
anatomi.
Anatomi dersi tablosu bakalım.
Neyse yeni bir taktik geliştirdim. Hayır var.
Ne kadar kötü durumda değil mi Google?
Evet. <laughs>
Vallahi.
Şöyle bir şey çıktı.
O değil.
Bu olabilir mi?
Evet, işte bu. İşte bu.
Ve
Buna naturalist resim deniyor.
Hmm.
Fotoğrafın olmadığı dönemde bir ölünün kadavrasının kesilirken insanların dikkatine bakar mısın?
hadi topu.
Evet.
Tamam öldür bina gel.
Bir gözlere bak. O gözleri üç D bu devirde veremiyoruz.
Sırada gına gel. At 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 at.
Hani var ya şeyler, bazı filmleri üç D çekiyorlar, çizme,
Son bir. Ya oldu.
Evet.
game, oyun gibi yapıyorlar.
Evet.
Umurumda değil ya.
Bak, baktınız mı?
Evet.
Gözleri büyütün bakın gözlere.
Hadi ateş topu olsun abicim.
Aynen.
Bu gözleri şu anda yapamıyoruz biliyor musun? Şu anda yapamıyoruz.
Ee, oh.
Canlı bakıyor gözler.
Buna resim sanki fotoğraf makinesinden çekilmiş
Hadi
Fotoğraf makinesi gibi.
gibi.
İşte bu naturalizm bu.
bu kadar.
Ha evet biliyorum.
Hı?
Oldu. Yeah. Şimdi hiçbir şey yapma. Hiçbir şey. Git.
Bak orada gözler var ya, adam böyle yoğunlaşmış bakıyor. Farkında mısınız? Nasıl kesilir ceset falan diye.
Ne haber?
Tam göremediğim için büyük şeylere çalışamıyoruz. Cep telefonları yüzünden şeyimiz yok büyük.
Gerek.
<laughs>
E peki nasıl becermiş adamlar bunu bu şekilde?
İşte onu söylüyorum. Zor olan seçerim.
Evet.
Benim hayatı hikayem bu. Ben zoru seçiyorum.
Bakar mısın nasıl geldi ya?
Ama üç beş yıl sürüyor.
Sizin evde öyle bir tablo var mı kaptanım?
Ben kullanmıyorum ki. Ben küstüğüm zaman bırakırım.
He.
Bırakırım. Yapmam artık o işi. Müziği nasıl bıraktım? Ay bir defa da, bir defa da yok artık. Müzik falan yok. Tamam.
Avcı olarak.
Çalmam. <coughs> Küstüm.
Şimdi şuraya ateş topu. Niye burada?
Şu da
Ne?
Resme şey yapmış.
Fotomontaj yapmışlar da kaptanım.
Ha tamam, o yapıyorlar.
Kadavra yerine mangal koymuşlar. Millet onun başına toplanmış gibi duruyor.
<laughs> Millet gülüyor.
Şey ama bana bir göndersene sen.
O tabii her zaman biz dalgasını geçeriz.
Onu bana resmi göndersene bir.
İmposuz hayat mı olur ya?
Bulamadım ben.
Orijinalinde mi?
Hı hı.
Abi şey yazacaksın ya. Anatomi dersi tablosu.
Demin buldunuz ya, bir daha mı arıyorsunuz aynı tablo?
Yok, ben arıyorum kaptanım. Onlar burada.
Hı.
Naturalist demek ona deniyor.
Ha tamam.
Hı.
Şimdi öğrendik kaptanım.
Hı. Yani birebir aynı.
Abi nasıl nasıl abi?
Adamların bir de yüzünde duygu var kaptanım. His var ya.
Evet ya.
Hepsini koymuşlar.
Büyüterek bak.
Şuna yakından bakabilir miyim?
Nasıl bakıyorlar ya adamlar?
Duygu, his, her şey var yani öyle.
Evet. Ne diyorum size, bu oyunlardaki tiplere gözleri bakmıyor.
Mat bir şey değil.
Farkında mısınız? Cansız ölü gözler, zombi gözleri.
Evet, bu fotoğraf,
Evet.
Bakar mısın? Adam fırçayla yaratmış bunu.
fotoğraf, fotoğraf.
Fırçayla.
İşte çok zor bir şey.
Evet.
Çok zor.
<coughs> Yok, benim için kolay. Güzel yapıyordum. Boş ver.
Nasıl öyle var kap?
Kaç, yirmi tane ans lazım abi. Bu resim yapsın, bu şarkıcı bestelesi, bu <laughs> ne zor iş yani. Bıraktım kaldı hepsi.
Normalde böyle koyduğun zaman nesnenin düşmesi lazım.
yirmi tane ayrı ans lazım piyasaya. Biri chat yapsın, biri burada.
Çünkü insan yüzündeki ifadeyi yapmak çok zor bir şey.
Evet, biliyorum.
Yüz yaparsın ama ifade...
Yapıyorum.
Korku var, dikkat var.
Evet, yapıyorum.
Ondan sonra böyle her şey var gözlerden okunuyor yani. Bilgiçlik var.
Bak, bu yirmi birinci yüzyıldayız. iki bin yirmi yılına geldik.
Yani
Daha biz üç D fotoğraflarda, oyun şeylerinde, fotoğraflarda gözleri yapamıyoruz. Gözler cansız bakıyor.
Aynen.
Hemen gözden yakalanıyor zaten. Her şeyi benzetiyorsun ama göz ele veriyor kendini. Fer yok. Adam fer yaratıyor, fer. Büyüteçlerle çalışıyor bunun için.
Ha.
Büyüteçlerle nelerle çalışıyor adam. Senin gözündeki pırıltıyı yakalayıp da oraya vermek için büyüteçlerden, büyüteçlerden, büyüteçlerden geçip yapıyor adam bunları.
Evet, yakınlaştırdıkça ayrıntılar daha çok çıkıyor.
Evet. Ta-, tabii tabii.
Ve hani şey e, normalde yakınlaştırdığın zaman kalite bozulur ya.
<coughs> Bu kocaman bir tablo zaten.
Bunda tam
Ya bu
Hı hı.
tersine.
adamın işi gücü yok mu kaptanım bunu yapmak için?
Evet.
<laughs>
Ama işte bu insan bu kadar önemli ya. Bu kadar önemli insan ya.
Yapay zeka bunları yapamaz.
Yapamaz. Mümkün değil. <coughs>
sanat ya gerçekten.
Ama bakışları yapamaz. Gözü yapar da bakışı yapamıyor.
Ha bir de dikkat diye bir resim var değil mi? Dikkat ediyorsun. Adam nasıl dikkat ediyor? Böyle kasmış kendini. Tamam, gözlerinin yorulduğunu hissediyorsun. Adam, bu adamın gözleri yorulmuş diyorsun.
Ya bugün amma gereksiz bilgiler günü oldu ya.
Baktıktan sonra bana verir misin Kemal? Baktıktan
Baktıkça bakasım geldi.
Bugün lüzumsuz bilgiler günü oldu.
Onu tablo yaptırırım ben.
<laughs>
Bu kesenk.
Tablo olarak güzel gider.
Ya açılmıyor ama büyümüyor.
Zoom yapmıyor. Bir açsana böyle.
Aynen.
Yo, internette ararsın bunu.
Şu kadar.
İnternette ararsın. Bunun yüksek çözünürlükleri de var.
Var var tablo gibi yani hoş bir şey.
Hı.
Bu fotoğraf değil değil mi?
Şu çok güzel görünüyor.
Direkt resim.
Bilemiyoruz artık. Yani çözünürlüğü düşük. Hmm,
Gerçekten aynen.
Yok, çözünürlük ayrı bir şey.
Resim, resim.
Çözünürlük yedi yüz yirmi ile çar- e, çekersen e, düşük çıkar.
Can var gibi göz.
dört bin lira çekersen, üç bin sekiz yüzde falan çekersen, beş bin iki yüzde çekersen kocaman güzel çıkar.
Fotoğraf değil. Bu resim.
Yani bu değişmez şu resim, şu de
doğru kaptanım.
Resim, bu resim.
değişmez.
Fotoğraf o çağda
Anladım kaptanım.
Bunu senin çekmene göre
yok ki.
Evet.
bunun şeyi, fluluğu, kötülüğü oluyor.
Değişir. Anladım.
Şu da öyle.
Bir de bana bak gösterin bakayım. Bir bak bakayım de.
O çağda fotoğraf yok ki zaten.
İşte fotoğraf.
Direkt resim.
Ya ölü de ölü gibi ya. Ölü de ölü yani.
Ölü ölü gibi dikkat var,
Direkt öyle öyle.
<laughs>
korku, endişe her şey var gözlerde yani. İşlemiş adam.
Ama resimde o nasıl vermiş? Resimde bunu nasıl vermiş?
Hayret bir şey. İşlemiş yani.
Yani kaptanın dediği gibi oyun oynuyorum böyle gözler donuk falan.
Hmm,
O yap, yapaylığı hissettiriyor yani.
aynen aynen.
Ağzı vermiyor.
Bunlar o kadar canlı ki. Yani fırlayıp çıkacaktı gözler buraya.
Kesinlikle.
Vallahi. Neyse bir gereksiz bilgi daha yaptık.
Ama çok ayrıntılı, güzel, hoş şeyler bunlar kaptanım.
Vallahi. <laughs> Şey olmadığı için aha, aha.
Yani şu tablo bende bir anlam kazandı artık.
Altı olmadığı için burada altı var ya, eldu.
Evet.
O olmadığı için gereksiz bilgiler şey vekaletini sana verdi.
Tamam. Ben de bu şerefi sonuna
Sende. Bu şerefi sen
Onurla ve
kadar
aldın.
gururla
Vekalet verdi.
taşıyacağım.
Hı.
<laughs> Yemin ederim.
Artık bundan sonraki bütün gereksiz bilgileri senin şahsında evrenselleştireceğim.
Ebrar.
O zaman size burası önemli demediğiniz her şeyi ben üstüme almıyorum o zaman.
<laughs> Burası çok önemli.
Gereksiz çünkü. <laughs>
<laughs> Ama güzel espri gitti değil mi? Burası çok önemli.
Evet. Çok önemli.
Önce anlamadılar ama şey görünce katıla katıla güldüler.
Videoyu
Geç. Geç. Bu arada açtım.
Hiç kimsenin gitmeye niyeti yok. Bizi, biz dahil, ben dahil. Ne oldu bize?
özleşmişiz demek.
Burası çok önemli. Esprisini şey de yaptı bugün televizyonda. Bilal çok kullanıyor ya, burası çok önemli.
Bilal değil ya.
Damat abi.
Berat.
Şey, pardon pardon Berat Berat.
Berat. Hı.
Bak buradan
Ee, şey diyor, burası çok önemli diye elini kaldırıyor. Önemli olan bir şey yok. Sürekli bunu söylüyor diyor. Biz de dinliyoruz diyor ama önemli bir şey gelmiyor arkasından diyor.
Hakikaten ya.
Dalga,
Burası çok önemli
Bir
dalga geçti ya.
diyor.
de şöyle dizayn ediyor. Burası çok önemli. Ya bir şey yaptım bak burası var ya şu. Şurası çok önemli.
Bence kendisi de farkında bir şey söyleyemediğini. Yani bir anlam ifade eden cümleler kurmadığının farkında.
Söyleyemiyor ya. Söyleyemiyor ya.
Bari hani burası çok önemli diyeyim de önemli bir şey zannetsinler diye.
Dikkat çekeyim.
Sanki onun kayınbabası sanki bakın benden başka adam yok.
<laughs>
Damadım bile bile böyle salak
Ve şu an oyunu oynuyor.
Ay.
dercesine beraber geziyorlar biliyor musun?
Böyle aralar görünce
Senin o burası çok önemli espri bu mu espri miydi?
Tabii tabii o.
Ha, tamam.
Ben iki gündür yapıyorum bunu.
Hmm, tamam.
Hı.
Hadi böyle. Bir de düşünsene sonra inek arı geliyor.
Ben yanınızda oturmadığım için kaçırmışım.
Yok şeyde bir yerde duydum da burası çok önemli, burası çok önemli.
Aşçı arı.
Belki aynı şeyden bahsediyoruz.
Sonra bıyıklı arı.
Ulan dedim bu, bunu ben de kullanacağım dedim yani öyle oldum.
Sonra minibüs arı. Sonra tablet arı. Sonra çöp arı.
O kadar güzel dolu dolu şeyler anlatıyorum ki düşün.
Sonra tabela arı.
Bunların her iki cümleden birinin arasında burası çok önemli desem ne olur biliyor musun?
Sonra sonra uçak arı.
Hepsi önemli.
<laughs> Evet, hepsi önemli bir.
İmpos artık kullanır bunu çok.
Ne?
Sonra dondurma arı.
Tabii ki, tabii ki.
E bu zaten açılmadı. At gitsin ya. Açılmadı.
Düşünsene ben yazıyorum yazıyorum. O da diyor burası çok önemli. Sonra ben gene yazıyorum yazıyorum. Burası çok önemli. <laughs>
Çit.
De git la diyorum gitmiyor da. <laughs> Öyle bir huyu da var.
Daha demin yazılar çıktı. Benim babişim nerede?
Babişin.
Lavaboda.
Babiş, babiş geliyor babiş.
Babiş geliyor bak orada orada geliyor.
Babi.
Allah'ım Allah'ım nasıl?
Babişim benim.
Benzedi babiş. <laughs>
Hı.
Babi susadı, baba suyu gitti.
Göbeğini öptü hemen.
<laughs>
<laughs> Göbeğini öptü. Cemhan şuraya gir. Cemhan. Şuraya gir. Orada yerde sular var. Şuraya gir gir. Şuraya gir şuraya. Cemhan. Burada burada. Bak orada yerde. Burası çok önemli Hasan. Burası. Bak, bu nokta var ya şurası.
Daha fazla çek.
Aa,
Ya aldım inceledim on beş dakikalık metni.
buraya.
Niye bunlar gelmiyor?
İnan bana içinde ekonomi bile yoktu.
İşte onu diyorum ben de
Hiçbir şey yok.
Ekonomi bile yoktu.
dinledim. Ben de dinledim. Yani şeyler bile oraya gelenler, davet edilenler bile ikinci defa gelmek isteme, istememişler.
Ee, hayır, tuhaf tuhaf bakıyorlar. Evet.
Hani zorla getiriyorlar falan diye söylenmişler hatta.
Arkamda abi sıkamadım.
Evet.
Yani illaki TÜSİAD'dan şuradan buradan adamları
Lan sıkmıyor ki bu.
Geleceksin diyor. Ha.
getirtiyorlarmış zorla.
Paket açıklıyorum diyor.
Hmm, ne diyor lan?
Kimsenin bir şey <laughs> ortaya koyduğu yok.
Benim
Bu arada herkes de ekonomist kesildi. Yani
Tabii tabii.
Bilen bilmeyen konuşuyor.
böyle durumlarda şimdi YouTube'da da hani böyle konu içerikli şeyler paylaşılıyor ya. İnsanlar acayip ekonomi ile ilgili şeyler izlemeye başladı. Sanki hepimizin ilgi alanıymış gibi birden ilgi alanımız oluverdi.
Ne? Ne sordun?
Evet.
<laughs> Öğrenmeye başladık yani.
Yani belki o karın doyurur.
Ekonomi.
İnsanlar artık soğan patates alamayacak haldeler.
Evet.
Akşam kaynatıp yiyemeyecekler o yemeği.
Neyin ne olduğunu anlamaya çalışırlar
Ararsan vallahi
Şimdi
yani.
sen dalga geçtik ya.
ya, belki bu karın doyurur.
Bak korktu gitti ya.